Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün saatte Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber Stars oynuyoruz. Maçlara bakalım. Bu arada dev ekran oynamıyoruz da.
Bu arada arkadaşlar tabletimiz bozuldu diye e, oynayamıyoruz Brawl Stars.
Evet.
Daha yeni başladık.
Bozuldu.
Benim telefonumda.
Ama yine de kasmışız. Tam Dynamike Bull.
Arkadaşlar bizim tabletimiz bozuldu ve yapıldı ama e, oyun yüklersek bozulur diye biz yüklemiyoruz.
Max. On yükleyemiyor. Bozulur evet.
O yüzden benim telefonumdan e, oynuyoruz şu an.
M seksen.
Kardeşim benim telefonumdan oynuyor.
Frank'i açamadık ya. Niye? Herkeste Frank var.
Oynuyoruz şimdi.
Bir maç olsun yani arkadaşlar da. Bir...
Sadece bir maç.
Ana onlar da aa, bizlere kostümde. Aa onlarınki de.
Bakın. Frank, Tara ve Gus var onlarda.
Biz, biz buyuz. Bizde ise Barley, Frank, Ems.
Bizde Barley, Frank ve Emz var.
Ana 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 ana.
Bazen isimlerini unutmuşuz.
Ama direkt mi? Evet yani tek onu.
Güncelleme geldiği için ağaç şeklinde bir karakter gelmiş Brawl Stars'ta.
Trunk.
Trunk diye bir karakter.
Trunk.
Sizin en sevdiğiniz Brawl Stars karakteri hangisi bu arada yorumlara yazın. Benimki Kaze.
Benimki Kenji.
Benimki Kaze, Max ve Colette.
Benimki tek Kenji. Kenji'den iyisi yok. Ben Kenji ile pro olmuşum. Ama Şiri Plus'undan daha iyisi yoktur.
Pro değil Pro.
Pro işte.
Söyleyemedim arkadaşlar.
Aman.
Maçı kazan kazanırsam.
Ama hep öldürüp duruyorum. Uzak dursak, uzaktan saldırsak şimdi iyi olur. Al bak böyle. Ama o da uzaktan saldırabiliyor. Neyse onlarınki yetmiş dört bizim. Aa onlarınki azalmaya başladı.
Şu tatlılığa bakar mısınız ellere arkadaşlar? Eller çok tatlı.
Bu arada
Mini minnacık eller.
ana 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 ana.
Mini minnacık ellerle Brawl Stars oynuyor.
Bu arada size bir şey gösterebilir miyim?
Bakın arkadaşlar benim yeni aldığım kuzenimle beraber.
Hem kalemtıraş hem de e, nedir adı?
Silgi.
Silgi.
Scissors.
Ana Frank geldi. Siger.
Tiger bu arada markası.
Evet.
Ve e, Tiger bence boykot değil.
Siger boykot değil değil mi? Arkadaşlar biz biz İsrail malına uymuyoruz. İsrailler pis pis. Ya böyle İsrailler çok kötü. Kötüler. Daha yeni doğan bebekleri öldürüyorlar.
Şu an şey,
Siz de lütfen size yalvarıyorum ki İsrail almayınız.
bakın arkadaşlar. Şurada yetmiş üç ve kırk dokuz.
Doritos, Ülker, Haribo, bunların hepsi İsrail malı. Her şeyimizi aldılar.
Yani bu söyledik, söylediklerinin birçok fazlası Ülker. Ülker'de e, sonra Coca-Cola, Pepsi. Bunların hepsini almayın. Neden? Çünkü bunlar boykot. Boykot şeylerine biz uymuyoruz. Lütfen yalvarıyorum ki siz de uymayın.
Şu an
Kötü.
altmış ve otuz dört, otuz iki. Gene biz kazanıyoruz. otuz, yirmi sekiz.
Gene biz kazanıyoruz. Kesinlikle. Kesinlikle. Frank Frank'i o sırada öldürülmüş. Yay.
Ve biz kazandık. Zafer telefonu çok oynatma. Bu arada yansıma yapabilir. Onun için özür dileriz. Işıktan dolayı.
Işık ışığa.
Bakın. Şu şekilde. Kupalarımız. Işık. Karakterlerimizin adlarını söyleyelim önce.
Tamam.
En baştan sona kadar.
Ben söyleyeceğim. Bull, Dynamike, Sam, Pam, Darryl, Colette, Max, Bo, Jesse, Juh,
Çak.
Char, Rosa, Rico, Poco, El Primo, Colt, Mandy, Tick, Gus, Lily, sekiz bit, Barley, Brock, Shelly, Nita, Charlie, Ems, Lily ile Nari, Edgar. Edgar'da ben de bak şunlar var.
Bu kadar. Evet.
dokuz seviye olduğu için.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Bir maç oynadık.
Görüşürüz.
Hayır, bay bay değil. Arkadaşlar daha oynayacağız.
Çok az. E, dört şey dört olmuş, dört dakika. On iki.
Tamam, bay bay arkadaşlar.